Hep Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Squad Busters üçüncü bölüm çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Squad Buster videolarını seviyorsunuz. Ben de o yüzden çek çekiyorum. O zaman hadi o zaman hadi oyna diyeceğim. Arkadaşlar oyna demeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Abonemiz abonemiz çok düşük. Like'lar like'larımız da çok düşük. Şunları bir yükseltelim ya. O zaman hadi oyna diyelim ve başlayalım. Arkadaşlar yakında Granny serisine başlamak istiyorum. Onu da inşallah başlayacağım. Şöyle şöyle aldım. Şunları vuralım. Şöyle bir Shelly alalım. Shelly füzyon yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biraz da sesini açacağım. Ses size gelsin. Evet, burada adamlar var. Aa, yok ettim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok güzel bir şekilde. Şuradan bir barbar alalım. Çok param var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Füzyon yaptım da koltuğu. Şöyle alayım. Çok paramız var ya.
Barbarian.
Şu anda altıncıyım. Bir beşinci oluyorum, bir altıncı oluyorum ya.
Gel lan buraya. Ya kaçma be, kaçma be. Şöyle öpümü aldık. Oo, bu tehlikeli, bu tehlikeli. Tehlikeli.
Final stretch. Gem mine open.
Arkadaşlar gerçekten şu an ordumuz çok iyi değil mi?
Seven players remaining. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Çok güzel. Finish. İyi. Güzel topladık ya bu el. Üçüncü olmuşum arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Sandık sender destansı. Çok güzel. Oo, okçu kraliçe üç tane. Tamam arkadaşlar, güzeldir okçu kraliçeden üç tane vermesi. Ender'den sıradandan bile destansı gelmesi çok iyi bir şey. on beş binde paramız oldu. Hadi o zaman arkadaşlar ikinci maçımıza geçelim.
Shelly. Greg.
Shelly. Nine players remaining. Oh. Nice.
Bir dakika.
Eight players remaining.
Konuşamadım çünkü arkadaşlar oraya konsantre olayım dedim.
Shelly. Fusion.
Konuşamadım. Kusura bakmayın. Şöyle Max, Max var. Bu.
Seven players remaining. Witch. Six players.
Böyle arkasına gördüğünüz gibi iskeletler şey yapıyor arkadaşlar. Şu anda bir tane adam öldürdü. Şöyle direkt ağaçları kessin. Barbar Kral çok önemli. O bunlar güçlü. Ya yanlış attım ya. Sıkıntı yok arkadaşlar. Biz devam edelim. Biraz arkadaşlar şuralarda
Final stretch.
Allah'ım nasıl kaçıyor ya?
Gem mine open. Barbarian King.
Ya hayır ama ya gitti benim öldürdüğüm şeyin el elmaslarını aldı ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ya vallahi hırsızlık, vallahi hırsızlık ya.
thirty seconds.
Direkt ağaçları diyeceğim de ya hacı bunlar gelmese ben ne güzel enerji toplayacağım. Bunlar geliyor benim enerjime çöküyor.
Seven, six, five, four, three, two, one.
Çok güzel. Dördüncüyüz en azından. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Sünger Bo diye birisini ben öldürdüm. Dokuzuncu sırada. Hadi bakalım. Sandık veriyor yine. Ender büyük çok güzel. Ender büyükten sihirci beş tane. Bakalım yükseltebiliyor muyum? Yok. Yükseltemedim. O kadar golem kestim. Hepsini gittiler başka adamları öldürdü. O kadar golem kestim yani. Hadi arkadaşlar o zaman son maçımıza geçelim. Arkadaşlar bu maçta birinciliği oynamaya çalışacağım. İnşallah da birinci olacağım. Arkadan gelen sesi kusura bakmayın arkadaşlar.
Nine players remaining. Colt Fusion. Colt.
Arkadaşlar Goblin'den niye o kadar bonus verdi? O kadar çok param oldu ki orada. İkinci füzyon barbar. Tamam birisini yok ettik. Gel buraya. Gel seni yok edeyim o zaman ben. Ya kaçma be, kaçma lan. Allah'ım şansa bak ya. Ya ben bunun şansını seveyim ya. Ya geliyor şimdi birisi bana saldırıyor ya. Ya bu kadar şanslı birisi olamaz ya. Köprü yıkılmaz arkadaşlar, onu alacağım ya.
Allah'ım sen bana sabır ver şu barbardan da ya. Şunları keseyim bari de.
Two minutes.
Şu anda beşinciyiz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gel buraya. Okçu kraliçe alalım. Zaten okçu kraliçe bir vuruyor tek atıyor zaten herkese. Değiş yenile. Hadi böyle bir şey olamaz ya. Ben şimdi ne seçeyim? Tamam, silgeci seçeyim bari. Hemen şuradan gidip sandık almam lazım. Dynamike.
Seven players remaining. Final stretch. Gem mine open. Six players remaining.
Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinciyim.
Five players remaining.
Şunu kesmem lazım. Şunu kesersem. Ortayı da ben aldım. Çok güzel. Oha bu ne? Ya ne yapıyor bunlar ya? Kaç tane, kaç tane arkamdan barbar geldi.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Allah'tan arkadaşlar ölmedik yani. Vallahi şu barbarlar bizi kesiyordu. Dördüncü olmuşuz. Çok güzel.
Fourth place. Nice job.
Videoda zaten on beş dakika olmuş. Şöyle sandığımızı açalım. Sıradan yapacak bir şey yok. El Primo. Evet, füzyon yapalım şimdi. Seviye yirmi sekizde ve Ender sandık arkadaşlar. Dynamike çıktı. Yapamıyoruz herhalde, bakalım bir. Yok arkadaşlar, yapamıyoruz. Arkadaşlar o zaman burada videomuzun sonuna gelirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bir de soracağım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.